Ben Azeri kızı Meryem Ağasoy. 8 yaşındayım. Türkiye'yi canı gönülden tüm kalbimle seviyorum. Türkiye benim ikinci vatanım. İstiklal Marşı'nı Güzel Okuma Yarışması'na katılmak benim için çok büyük bir onur oldu. Gurur ve sevgiyle söylediğim İstiklal Marşı'nı sizlere sunuyorum.
İlçemiz bazında yapılan İstiklal Marşı'nı güzel okumada 4B sınıfından Meryem öğrencimiz ilçe birincisi oldu. Bir kocaman alkışlar mısınız?
Mamak İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz tarafından İstiklal Marşımızı Güzel Okuma Yarışması'nda birinci olan Saimekadın İlkokulu 4B sınıfı öğrencimiz Meryem Agasoy'u İstiklal Marşımızı okumak üzere alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz efendim.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonda helal. Hakkadır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükrerin sel gibiyim, bendimi çiğner, aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Garbını afagını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek kişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı, düşün, altındaki binlerce kefen siz de tanın. Sen şehit oğlusun, İncitme, yazıktır atanı. Verme, dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şeda fışkıracak, toprağa sıksan şeda. Canı, cananı, bütün varını alsın da hüda. Etmesin tek vatanından beni dünyada cüda. Ruhumu senden ilahi, şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne mahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecize bir secde eder varsa taşım, her cerihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok. İzmihlal hakkıdır. Hür yaşamış bayrağımın hürriyet hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın.
Değerli öğrencilerimize ödüllerini takdim etmek üzere Mamak Kaymakamımız Sayın Ali Sırmalı'nın sahneye teşriflerini arz ederim efendim.
Bana verdiğiniz bu değerli hediye için size çok teşekkür ederim. Ancak ben bu değerli hediyeyi daha çok ihtiyaç sahibi olan depremzedelere bağışlamak isterim.
Birinci olan öğrencimiz Meryem Agasoy'u bırakmıyoruz efendim. Kendilerine hediyelerini takdim etmek üzere Azerbaycan Konsolosluğu Başkatibi Sayın İslam Guriyev'i de sahneye davet ediyoruz. Buyurun efendim.
Meryem'i, öğretmenini bir sahneye alabilir miyiz? Bir madalya takdimimiz olacak.
Evet.